Merhaba, Bizim Eller yirmi üç e, YouTube kanalındayız. Yeni bir programla sizlerin karşınızdayız. E, S T K penceresinde e, oda başkanlarını ve S T K başkanlarını konuk ediyoruz. İlk konuğumuz e, Tuhafiyeciler ve Konfeksiyoncular Oda Başkanı Mithat Ulaş. Aynı zamanda hemşerimiz Baskilli. Onu burada ağırlamaktan şeref ve gurur duyuyoruz. İlk programı da onu, onunla yapıyoruz. Söyleyeceği çok şey var. Esnafın sesini dile getirecek. Dolayısıyla çok şeyler, bilgi birikimi olan bir oda başkanımız, hizmet eden bir oda başkanımız. Bu çerçevede başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Hasan Bey.
Eyvallah. Yeni program hayırlı olur inşallah Elazığ için de.
İnşallah ben evet özellikle bu tabii programınızın ve e, bu yayınınızın da yakın zamanda gerçekleşmesi ki hem sizler adına hem bizler adına hem de Ümit kardeşim adına ben e, mutlu oldum ve bununla beraber e, şahsım ve teşkilatım adına da sizlere teşekkür ediyorum.
Ee, evet. Eyvallah. Eyvallah.
Sizleri takdir ve tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Başkanım bir e, oda başkanınız kendi sektörünüzle ilgili sıkıntılar var. Bu mutlaka var. Türkiye'nin sorunları da ortada. Dolayısıyla Elazığ'la ilgili esnafın birinci derece sorunları nedir? Ve siz bunlara karşı çözüm arayışı içindesiniz. En zor karşılaştığınız e, durumlar nelerdir? Bu çerçevede bir analiz yaparsanız seviniriz.
Tabii Hasan Bey, evet e, şu konjonktürde baktığımız zaman e, hem şehrimizin hem de ülkemizin e, sınırları içerisinde yer alan esnaflarımızın ciddi manada sorunları, sıkıntıları var.
Evet. Evet.
Hele hele özellikle bu son dönemlerde bu iyice yaygınlaştı ve e, devam da etmektedir. Tabii e, bunların iyileşmesi için e, yöneticilerin, buna biz S T K'lar da, hükümetin de, iktidarın da bu konudaki çalışmaları olmalıdır. Sadece şehirdeki yöneticilerle birlikte olmuyor. Çünkü bu sorun ülkemizin sorunu değil, şey, şehrimizin sorunu değil, ülkemizin sorunudur.
Evet. Evet.
Lakin dönüp baktığımız zaman biz özellikle e, yaklaşık olarak Ramazan bayramından e, üç beş ay öncesi ve sonrası içerisinde ciddi manada ekonomi bir sorun yaşıyoruz, sıkıntı yaşıyoruz. Lakin tabii bunların e, varlığı olabilir mi? Olabilir. Ama biz yöneticiler bunların giderilmesi için, kısa vadede ortadan kaldırılması için çaba gayret gösteriyor muyuz? Biz elimizden geldiği kadarıyla gösteriyoruz. Ama dönüp baktığımız zaman e, özellikle hükümetin bu süreçte e, hem dünyadaki olan biten hadiselerden dolayı hem de ülkemizdeki olayların e, bağlantısıyla biraz ağır bir sınavdan geçiyorlar.
Evet.
Ama Biz dönüp baktığımız zaman ülkenin, şehirlerin, ülkenin varlığı esnaflarla olmalı, güçlü bir ekonomiyle olmalıdır. Ama ülke, şehrimizin ve ülkemizin ekonomisini güçlü görebiliyor muyuz şu anda? Bazı alanlarda evet oluyor veya vardır diyebiliriz. Ama esnaflar anlamında, yerel esnaf anlamında gerçekten sıkıntılar yaşıyoruz. Ve bunu da altını çizerek belirtmek istiyorum. Yaklaşık sekiz dokuz aydır ülkede, başta şehrimiz olmakla beraber ülkede e, ekonomik sıkıntı yaşanmaktadır. Bu yerel esnaf düzeyinde. Çünkü yerel esnafın şu anda biz yaklaşık kaç gündür e, esnaflarımızı ziyaretimiz esnasında e, dinlediğimiz en büyük sorun işlerin olmaması. Esnaf alıp ürününü tezgahına yerleştiriyor, e, tereyine e, yerleştiriyor, ondan sonra askısına asıyor. Özellikle kendi sektörümüzden anlamında söylüyorum ve diğer sektörlere de katabiliriz. Yani esnaf tutuyor, alması gereken ürünleri halka arz edecek, halka sunacak ürünlerini, özellikle sattığı ürünleri mağazasına ya da dükkanına yerleştirdiği zaman ama dönüp baktığı zaman bunun satışında zorlak, zorlanmaktadır. Ama e, bu böyle devam edecek mi? Devam etmesi ülke kaldı ki hem şehrimiz hem de ülke için olumsuz bir tablo olur. Ama ben özellikle şu süreçte hükümetin acilen çok önemli tedbirlerini alması lazım. Bir, esnaflara, piyasaya sıcak bir paranın, faizsiz bir paranın sunulması lazım. Yani sıcak para sirkülasyonu olursa kamuoyunda belki onlar bir nebze de olsa e, bu durgunluğu giderebilir. Hem ben bunu iki gün önce de bir yerde paylaştığımda tabii arkadaşlar tarafından biraz da mütalaa konusu oldu. Ee, ülkemiz, şehrimizde ve ülkemizde şey var. Ee, asgari ücret çalışan çok. Bunun çokluğu da e, ister istemez ekonomiyi etkileyebiliyor. Niye etkileyebiliyor? Asgari ücretli bugün yirmi iki bin, yani yirmi iki bin lira bir maaş alıyor. Siz deyin ki bazı firmalarımız yirmi beş bin, otuz bin lira maaş verebiliyor. Ama dönüp baktığımız zaman gider kalemlerini göz önünde bulundurduğumuz zaman bu gider çok da piyasayı canlandıracak bir gider değildir. Rakam değildir. Tabii bunları sadece bir pencerede bakmak değildir. Ben bunu her zaman söylüyorum. Bazı kalem, bazı e, unsurlarımız sorgulanmalıdır. Sorgulanacak unsurlardan bir tanesi de işte bu başta esnafların durumu ve asgari ücretinin durumu. Ama bunu asgari ücretin e, hali, yükünün tamamı yerel esnafa yansıtılmaktadır. Ya da esnafa yansıtılmaktadır. Çünkü e, bugün bir yerel esnafın bir aylık gider kaleminin e, elli bine tekabül etmektedir.
İşte bunun kalemlerini genişletebiliriz veya örneklendirebiliriz. Nedir? İşte bir Bağkur'dur, bir sigortadır, bir vergisidir, bir kirasıdır, ondan sonra bir kargosudur, ondan sonra yemesi içmesidir, kendi iaşesidir dediğiniz zaman, dönüp baktığınız zaman bir elemanın bir işverene otuz otuz beş binlik bir dilimle beraber bunun diğer gider kalemlerini de eklediğiniz zaman elli bine tekabül etmektedir. E şimdi bir esnafın da canı nedir ki elli bin liranın üstüne gelebilsin. Ama hükümetin biz geçmişte de bunu çok gündeme getirmiştik. Halen de getirmeye devam ediyoruz. Sizlerin aracılığıyla bunu getireyim. Kesinlikle hükümetimizin, iktidar partinin özellikle hükümette taraf olması hasebiyle, yani hükümet olması hasebiyle e, şu asgari ücretinin kamu alacaklarından bağımsız tutulması lazım. Değerlendirmeye alınması lazım. Nedir? Bunu biraz açıklık getirebiliriz. Şimdi asgari ücret bazen hızlı bir şekilde artış sağlıyor. Bazen işte düşük rakamlarda. Hızlı artış sağladığı zaman otomatikmen diğer kamu alacaklarının da rakamı artıyor. Şimdi bunun e, çözülebilmesi için kesinlikle bunu bizlerle beraber asıl muhatap, olayın muhatapları, kimdir bu muhataplarımız? E, işte bir Çalışma Bakanlığı'nın e, çalışanları, yetkilileri, özellikle e, yöneticileri. Kesinlikle başkanım sizin bu gündeme getirdiğiniz hadise desteklenmelidir ve hayata geçirilmelidir. Çünkü bir asgari ücret bugün örnek vereyim yirmi dört binden otuz beş bine çıktığı zaman esnafa olan ma-, e, yük on beş yirmi bin liraya daha üstüne geliyor. Bu da ister istemez esnafı hırpalıyor. Ama asgari ücret bağımsız değerlendirmeye alırsa, tabii kamu orada da e, aslında asgari ücretin e, rakamına böyle e, bağlı olarak düşük yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranla hareket ettirilirse bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama biz bunu e, üstesinden gelebilir miyiz? Bazen bana diyorlar ki başkanım siz olmayacak duaya amin demeye çalışıyorsunuz. Hayır kardeşim, niye olmayacak duaya amin diyoruz ki? Duamız da doğrudur. Buna amin de gerektiriyor. Çünkü nedir bunun e, çözümü? Mecliste nasıl ki başka alanlarda, farklı alanlarda gündem oluşturup orada mecliste yasa olarak geçiriyorlarsa bunu da bir e, gündemde e, bir yasa ile gerçekleştirebilirler. Ama hani biz bunu sesimizi duymuyorlar. Biraz da aslında sesimizin çok böyle e, güçlü olmadığı kanaatindeyim. Nasıl güçlü olmadığı kanaatindeyim? Eğer bunu şehirdeki yöneticiler, ülkedeki yöneticiler ve dışarıdaki bağımsız sivil toplum örgütleri, yani bunu e, bazı alanlarda taleplerde bulunurken, savunmada bulunurken hani talep e, ederken, bizden talep ederken ya da birilerinin bizden, esnaflarımızın bizden talep ederken taşımış olduğu bu e, konular üzerinde e, sadece bizim değil, dışarıdaki bağımsız arkadaşlarımızın da bize destek vermeleri lazım. Çünkü nihayetinde e, biz birbirimize entegreli çalışıyoruz Hasan Bey.
Evet.
Yani benim sizin şu olmamalıdır. Hasan Bey'in sorunu Hasan Bey'de kalsın.
Olmaz.
Hasan Bey'in kurumunda kalsın. Aslında olmamalıdır. Ben bunu yapmıyorum. Eğer bir e, meslek odası başkanlarımız olsun, dışarıdaki sivil toplum örgütü arkadaşlarımız olsun, sorunları varsa ben destek vermişimdir. Kaldı ki bunu en tepeden tutun, yani siyasi erkten, yerel yönetimler, mülki irade, ondan sonra diğer mekanizmaların da sorunları varsa sivil toplum örgütü başkanı olarak biz onlarla alakalı açıklama yapmışızdır, destek vermişizdir. Yeter ki doğru talep olsun, yeter ki çözüm anlamında gerçekten mantığa uygun bir şekilde alanlar oluşturursun. O yüzden e, kesinlikle ve kesinlikle yerel esnafımızın şu anda zor bir zamanda geçtiği bilinmelidir. Belki hani e, meslek odalarından çok gür bir ses çıkmayabilir. Ya da, ya da ben işte yüksek sesle e, bunu açıklamasını yaparken, gündeme taşırken belki sadece bizimle alakalı. Aslında bizim talebimiz, bizim isteklerimiz bizim kendimize ait olan talep ve istekler değildir. Bu istekler, bu talepler birebir muhatabı olan şehrimizdeki ve ülkemizdeki esnaflarımızındır. Ki e, ben bunu Genel Federasyon Başkanımız, diğer meslek oda, mesleklerin federasyon başkanlarıyla konuşurken, kendi birlik başkanımızla konuşurken, oda başkanlarımızla konuşurken bunu hep dile getiriyorum. Güçlü olmamız lazım. Ama e, tabii bunun da biraz e, unsurları vardır, sebepleri vardır. Bunları eğer bir kişi, bir yönetici üzerinde taşıyabiliyorsa bunu gerçekleştirebilir. Taşımıyorsa bunu e, ortaya koyması, bu iradeyle yaşaması mümkün değildir.
Evet. Bazen nefes kredileri e, kullandırıyor hükümetimiz. Dolayısıyla bu nefes kredileriyle gerçekten esnaflarımız e, nefes alıyor mu? Bunu ödemekte zorlanıyorlar mı? Bu konudaki gözlemleriniz nedir başkanım?
Şimdi e, Hasan Bey, özellikle iki bin yirmi depreminden sonra biz farklı e, kalemlerde esnaflarımıza hem düşük faizli hem de faizsiz krediler kullanıldı.
Evet. Evet.
Kredi limitleri kullanıldı. Tabii bu kredilerimiz kullandırılırken e, evet e, hakikaten de esnaf için, şehir için bir can suyu olmakla beraber ekonominin iyileşmesi, dirilmesi için güç oluyor.
Biz yaklaşık olarak iki üç aydır, beş aydır bunu sürekli kamuoyuna taşıyoruz, gündeme taşıyoruz. Diyoruz ki yerel esnafın mutlaka bir faizsiz krediyle müjdelenmesi lazım. Çünkü yerel esnaf güçlü olacak, yerel esnaf ayakta kalabilecek ki şehir ayakta kalabilsin. E şimdi bugün dönüp baktığımız zaman şehrimizdeki esnafların durumu bile sorgulanır hale geldi. Niye? İşte biz depremden sonra iş yerlerimizi kaybettik, e, yeni yeni yerlere taşındık. E, bunun e, taşınması da bu süreçte yüklü bir e, külfet olarak esnafa yansıtıldı. Ya mutlaka kesinlikle hükümetimiz tarafında yerel esnafa, ki bu esnaflar için kullandırılıyor, esnafa faizsiz bir kredinin kullandırılması lazım ki yaklaşık olarak dört ay önceydi yanlış hatırlamıyorsam Sanayi Teknoloji Bakanımızın e, ifadesiydi. Esnaflara yönelik bir faizsiz kredi kullandırılacak diye e, bir beyanatta bulundu. Tabii geçen de özellikle e, T O B üyelerine yönelik bir kredi kullandırıldı. Bu da kamuoyunda yanlış bir bilgiye sahip oldu. Ya bizler e, yöneticilerimiz ya da muhataplar kendi alanlarıyla alakalı olan bir çalışmanın mutlaka açıklamasını, e, kamuoyundaki kirli bilgileri e, kaldırma, silmeleri lazım. Yani e, siz o kirli bilgiyi silmek için mutlaka silgiyi kullanmanız lazım. Silgiyi kullanırken silgiyi kullanırken doğru olanı e, doğru kalemlere yazıp kamuoyuna taşımak zorundasınız. Neydi bu? İşte esnaflarımız tarafında bu bir faizsiz kredinin kullandırıldığı, sadece ticaret sanayi odası üyelerine kullandırıldığı gibi bir ifade oldu. Kesinlikle o krediler faizsiz değil, faizli kredilerdir ki bizim Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatiflerimizin bünyesinde kullandırılan kredilerin faiz oranlarının çok çok üstündedir. Faiz oranları. O yüzden biz kesinlikle esnaflarımıza faizsiz bir kredinin kullandırılması tarafındayız. Tabii esnaflarımız da kullanacakları, eğer Cenab-ı Hak nasip ederse, hükümet de bu konuda bir çalışma en kısa zamanda bunu gerçekleştirirse, esnaflarımızın da bu kredileri doğru zamanda, doğru yere kullanmaları lazım. Şimdi e, bizim şu anda e, işte bir ekonomi sıkıntı yaşadığımızı dinliyorum ve biz de ifade ediyoruz. Evet, gerçekten bunu yaşıyoruz. Yani artık öyle bir sezonda yaşıyoruz ki e, çok farklı bir sezon. Hem geçmişteki ayların, yılların vermiş olduğu sorunlar, sıkıntılar bir kar e, topu gibi büyüyerek, yuvarlanarak büyüyüp bu sürece geldi. E şimdi belki kimseler sesini çıkartmıyor, kimse bir şey demiyor ama şükürle eda etmeye çalışırken ama içteki alevi de kimse fark etmiyor. Mutlaka ve mutlaka bunun kullandırılması lazım. Ya da ya da esnaf kefalet kanallarıyla kullandırılan düşük e, faizsiz kredilerin Bunun arttırılması lazım ve faizlerin de düşürülmesi lazım. Çünkü geçmişte dönüp baktığımız zaman esnaflara kullandırılan o düşük faizli kredilerimizin e, özellikle e, işte kredileri kullanırken üyeler tarafında imzalanan bir e, sözleşme ile onun ileriki tarihlerde, ileriki zamanlarda o ülkenin ekonomisinin düzeyi ya da faiz oranlarına ya da tefe tüfe oranlarına bağlı olarak e, değişim gösterebilir.
Gösterdiğine
Ki bu yaşandı. Benim kendi yaşım gereği veya geçmişte de ben bunu ne gördüm ne duydum, duymadım da yaşım gereği.
yaşandı.
Yakın zamanda biliyorsunuz iki yıl mıydı? İki yıl önce faiz oranlarında kullan... Siz faizli kredi kullanmışsanız sizin kullanmış olduğunuz krediye faizde bir değişkenlik meydana geldi.
Sabit taksit ödemen gerekirken farklı
Tabii tabii tabii. Onlarda bir değişik, değişkenlik oluşturdu.
oluştu.
Ha ben buna da karşıyım. Evet, siz orada sözleşmeyi imzalamış olabilirsiniz ama onu yapacağınızda e, sizin yeni kullanacak olan esnaflara bunu uygulamanız lazım.
Tabii ki.
Ama gelin dönüp, dönüp baktığımız zaman bir bazen bazı şeyleri söylediğiniz zaman diyorlar ki işte muhalefettir. Kardeşim bu muhalefetle alakalı değildir. Yani siz, e, ben kendi şahsıma münhasır da bunu ifade edeyim. Yapmış olduğum çalışmalarda doğru bir çizgi üzerinde yürümezsem esnaflarıma diyorum. Kardeşim bana dur deyin diye. E şimdi biz kalkıp da hükümete ya da tamam sen bankayla sözleşme imzalamış olabilirsin. Kardeşim onu her vatandaş o elli sayfalık sözleşmeyi imzalayamaz ki. Okuyamaz ki pardon. Yani o yüzden mutlaka ve mutlaka faiz oranlarını düşürerek ve e, çok düşük bir oranda faizle esnaflara kullandırabilir. Tabii bizim e, beklentimiz, temi, e, güvenimiz, inancımız şudur ki, beklentimiz şudur ki esnaflara faizsiz kredinin kullandırılması.
Evet.
Ve e, zamanımız kıs, az kaldı, kısıtlı diye ben e, arkadaşlardan şey aldık. Şimdi bunun mutlaka ve mutlaka e, hükümetimizden tekrar sizin, sizlerin de aracılığıyla özel bir haber yaparak es, e, asgari ücretin kamu alacaklarından mutlaka ve mutlaka bağımsız kılınması lazım.
Eyvallah. Başkanım, e, şurada şunu sorayım size. E, yani e, herkes internetten giyimle ilgili şeyleri sipariş ediyor büyük firmalardan. Dolayısıyla bu küçük esnafı ne kadar etkiliyor?
E-ticaret.
Dolayısıyla ben şunu düşünüyorum. Nasıl ki futbolda büyük takımlar Anadolu takımlarına bir katkı payı oluşturuyor. Ben internet üzerinden yapılan alışverişin Anadolu'daki küçük esnaflara belli bir oranda yansıtılmasını istiyorum. Yani bu futbolda bu uygulanıyor da neden tek şey olarak internetten herkes aynı büyük firmalarda siparişi veriyor ama küçük esnafa gidip bir şey alma gereği duymuyor. Dolayısıyla esnaf da bu durumda çok zor durumda kalıyor. Katılıyor musun buna?
Şimdi Hasan Bey, ben geçmişte bu e-ticarete karşı olan bir kişiydim.
Evet, evet.
Ama benim karşı olduğum dönemler bundan beş yıl öncesiydi. Ama bunu da kabul etmek lazım.
depremden sonra, Covid'den sonra bazı e, yeniliklerin meydana geldiği, bazı sektörlerin yok, bazı sektörlerin, yeni sektörlerin de var olduğu bir dönemi yaşadık.
Evet.
Şimdi ben bu e-ticarete karşı çıkan biriydim, açık söyleyeyim.
Evet.
Hatta bununla alakalı da geçmişte demeçlerim vardır.
Evet.
Ama dönüp baktığımız zaman bugün e-ticaret her kesimin, herkesin vazgeçilmezi oldu.
Evet.
Ve ben bu alanda da yakın bir zamanda biliyorsunuz e-ticaret eğitimi verdim.
Evet.
İyi de bir katılım oldu. Evet, e-ticaret kesinlikle önemlidir, doğrudur. Ama orada e-ticarette alışveriş yaparken hem işverenin yani e, esnafın hem de e, vatandaşın büyük sıkıntıları doğuyor.
Evet.
Ben aynı zamanda Hasan Bey Tüketici e, Ticaret Bakanlığı'nda Ticaret İl Müdürlüğü bünyesinde var olan Tüketici Hakem Heyeti'nin bir kurul üyesiyim.
Evet.
O kurul üyesinde almış olduğumuz şikayetlere baktığımız zaman en çok da sıkıntı oradan geliyor.
Evet.
Ve en büyük sıkıntı da büyük e, firmalardan geliyor maalesef.
Firmalarda.
Bu da neyi gösteriyor? Artık e, bunun evet desteklenmesi lazım, güçlenmesi lazım. Bu alanda hükümetin de bu çalışmaları gerçekleştiren, bu çalışmaları yapan esnaflarımıza ciddi manada destek vermesi ya da esnafların bu döngüde olması için bazı iyileşmelerin gerçekleştirilmesi lazım. Çünkü vatandaş e, esnaf ürünü e-ticaretten satarken bazı sıkıntılara karşı karşıya kalıyor. Ürün gidiyor kapıdan, almadan geliyor. E bu kargo maliyetidir. Hem gidiş maliyeti hem de geliş maliyeti. Yani bazı biz bunu da geçen Ticaret İl Müdürümüz Sayın Bilal Öztürk Bey ile biz bunu konuşurken Allah razı olsun Bilal Bey'in de bizim esnaflarımıza ve esnaflara ciddi manada e, destekleri olmuştur. Başkanım bu konuda bir çalışma hazırlayın, bir rapor hazırlayın, getirin bize verin, biz de bakanlığa sunalım diye. Ama bunun muhatapları doğru kişiler, doğru insanlar olmazsa, doğru kişiler, doğru insanlar olmazsa, yani bizim sorunlarımızın çözüm noktasında eğer muhatabımız ya da o mekanizmadaki kişiler doğru muhatap değilse bunların çözüm odakları geride kalır, yanlış olur. Ben o yüzden özellikle biz e-ticareti destekliyoruz. Şu anda da özellikle kendi esnaflarımız için. Ama ama bunu da bilmek lazım. Ee, hükümetimizin de inşallah bize bir rapor hazırlayacağız. Bu konuda da bizim taleplerimiz, isteklerimiz olacaktır. Ben özellikle e, hükümetimizden son olarak altını çizerek ve parantez içerisinde de belirtmek istiyorum. Çok ivedilikle kamuoyuna e, sıcak bir paranın akışının olması lazım. Yani faizsiz kredinin kullandırılması lazım. E, ben kardeşlerimizin de belirtmesiyle programın sonuna geldik diye e, düşünüyorum.
Evet. Kısaca kendi sektörünüzle ilgili neler tavsiye edersiniz ve nasıl bir yolu izlemeleri gerekiyor?
Ben esnaflarımızla alakalı, esnaflarımızla alakalı kesinlikle şu konjonktürde bir e, Müşterilerle diyaloglarını iyi tutsunlar. Ee, çalışan kardeşlerimizin, özellikle işverenlerde var olan çalışanlarımızın, yani esnafın yanında çalışan kardeşlerimizin de müşterilerle güler yüzlü olmaları, ilişkilerini iyi tutmaları ve özellikle vatandaşlarımızı da ricamız şudur. Alışverişlerini yaparken hani ben parayla alışveriş yapıyorum ama mecbursun gibisinden bir algıyla değil, nezaket çerçevesinde hem esnaf için hem de vatandaş için bunların gerçekleşmesi lazım. Ben esnaflarımıza e, kendilerine hayırlı bir dönem diliyorum. Hayırlı bir süreç diliyorum. Cenab-ı Hak bütün esnaflarımızın, bütün şehrimizin, bütün şehirlerin yar ve yardımcısı olsun. Milletimizin, ülkemizin yardımcısı olsun. Çünkü hakikaten de zor bir dönemden geçiyoruz. Umudumuz odur ki iyi olunmasıdır ama inşallah olacak. Bazı zorlukları da yaşayacağız ama zorlukları yaşarken yöneticilerin de yöneticilerin de doğru bir şekilde doğru işin takipçisi olması lazım diye düşünüyorum.
Eyvallah. Bu haftaki S T K penceresi konumuz Oda Başkanımız Mithat Ulaş'tı. Verdiği bilgiler için çok teşekkür ederim. Çok, çünkü çok bilgi birikimi var bu şehir için e, çalıştığını ve her açılışa gittiği zaman bize istihdam oluşturduğu için e, hakikaten şehir için e, önemli bir başkanımız. Çok teşekkür ederim. Sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.